Ya ben diyete giriyordum ya.
Aranız açık mı o yüzden?
Evet açık. Evet. Ne anlamadım. Damla ile o yüzden konuşmuyoruz.
Gerginlik var, gerginlik, gerginlik. Müge Anlı'ya çıkalım.
Ha.
Kızlar el ele mi tutuştunuz? El ele mi geziyorsunuz?
Anne baksana. Bence su çekilecekse. Herkese selam arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar.
Kanalımıza hoş geldiniz. Yengen arkadaşlarım için ben sana.
Ben Mehmet, ben Mehmet amcanız.
Ben de Eflin. Ben de Eflin.
Ben de Ferhan ablanız arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün ailecek en çok kilo alan kazanır yapıyoruz.
Zaten beni epeyden beri görmüyordunuz ya.
Aynen bu videoyu <laughs> bu videoyu geçenlerde çekmiştik. Siz o kadar çok sevdiniz ki. Çok teşekkür ederiz. Çok güzel yorumlar da geldi. Ama bu defa bu yarışmaya kim katılacak challenge'a?
Eflin.
Ben.
Eflin de katılacak.
Anne bu arada Lavinia'yı gösterir misin? O da yanımızda.
Evet, o da yanımızda, o da izliyor şu anda. Arkadaşlar hiç vakit kaybetmeden herkes bence sırayla önce tartıya çıksın.
Evet.
Tamam.
O zaman ilk Lavinia.
Burada kalem kağıdı hazırladık. Eflin, Tuana, Mehmet diye yazdık.
Tamam.
Buraya kilolarımızı yazacağız.
Lavinia.
Şimdi ilk Lavinia'yı mı tartıyoruz? Lavinia tar- <laughs> tartılmadı. Önce Eflin,
İlk ben.
Babam.
Eflin'i tartalım sırayla.
Tamam.
Hadi bakalım Eflin'cim. Evet arkadaşlar, ilk tartı Eflin'in otuz bir nokta sıfır. Yazar mısın Tuana'cığım Eflin'i?
Normalde otuzdu bu arada. otuz nokta dokuzdu.
otuz bir.
Bir kilo almış.
Tamam. Birazcık almışsın Eflin'cim.
Oo.
İki saniyeye.
otuz bir kilo. Şimdi Tuana arkadaşlar.
Bu arada benim benim pantolonum bir kilo.
Tuana elli bir nokta iki.
elli bir
Tuana'cığım yazar mısın? elli bir nokta iki.
elli bir kilo iki yüz gram.
Aşkım seni alalım sahalara.
Hı hı.
Bakalım Mehmet amcanız kaç kilo arkadaşlar?
Tek bir ayak. Hayır, bir tane ayak.
Baba!
Evet aşkım.
Şuş baba.
Kıpırdanma. Net kilonu alalım. yüz on beş nokta sekiz mi?
yüz on beş
Bir dakika Tuana'cığım.
Şuş.
Kaç bu? yüz on beş nokta sekiz. Tamam arkadaşlar.
Almışım ya, sekiz yüz gram almış.
Aşkım ben de kilo almışım ya. Az önce ben de tartıldım. Ben de almışım.
Ya evet.
almışız arkadaşlar abi.
<laughs> Hep beraber ailece kilo almışız.
Bakalım ne olacak.
Evet, herkesin kilosu yazıldı değil mi? Tamam arkadaşlar, herkesin kilosu şöyle yazıldı.
Bakın.
Eflin, Tuana, Mehmet hepimizin de.
Bakın.
Evet anneciğim, o sıfır bir kilo fark etmez. Herkes hazır mı o zaman?
Evet hazırız.
Kim iddialı?
Ben.
Ben, ben.
Valla geçen yarışı kim kazandı söylemeyeyim.
Babam, babam.
Ya Tuana niye söyledi arkadaşlar, sürpriz olacaktı.
Zaten böyle şeylerde mutlaka babalar kazanır.
Arkadaşlar bence bu defa farklı iddialar olabilir diye düşünüyorum. Geçen de kızlar, yani Tuana çok erken pes etmişti. Ama bunda eğer bakın su falan çok içerseniz haberiniz olsun.
Hayır bir şey diyeceğim arkadaşlar. Aslında pes etmedim.
Sen böyle hemen babanın yapmasını çok seviyorsun.
Ne oldu biliyor musunuz?
Hı?
Sadece ben gün sonunda aslında ben babamdan daha çok yemiştim.
Neden böyle? Peki niye böylesin?
Ama gün sonunda ben çok zıp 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 zıplabildim. on dakika falan zıp zıplabildim.
Hayır, bir de hatan şuydu senin. Sen geldin eve, gelir gelmez pijamaları giyip tartıldın.
Hayır ben zaten
Hmm.
O da dikkatimi çekmişti.
pijamalarla tartışmıştım.
Öyle miydi?
Pijamalarla Konuşacağım.
He. Ama yalnız arkadaşlar bugün dikkat ediyoruz kurallara. Gelir gelmez tartılacaklar. Yani üzerlerindeki kıyafetlerle.
Yalnız size bir şey diyeyim mi? Bir dakika pantolonumu bir bakın.
Tamam, bu önemli değil. Yine çıkar.
Bir kilo bir bir.
Olsun ama çıkarmayacaksın ya sonuçta. Tamam, o zaman hazırsak hadi başlasın o zaman kilo.
Normalde arkadaşlar ablama arkadaşlar normalde ablama kilosu
Kilo alma videosu başlasın.
elli kiloyum ben normalde aynen.
elli, evet.
Normalde gerçekten elli kiloyum bu arada.
Evet.
Ben de normalde otuz kiloyum.
İyi, tamam.
Ama otuz bir
Demin
Normal.
kilo.
Tamam.
ablamla baktık.
O zaman arkadaşlar
otuz nokta dokuz.
Göbeğe bakar mısınız?
başlasın challenge'ımız.
Şu, şu göbüşü bakar mısınız?
Haydi görüşürüz. Yemeğe başladıkça video çekeceğim kızları. Hadi bay bay. <laughs> Arkadaşlar nereye geldik?
Şimdi geldik A V M'ye.
Vallahi bir alışveriş merkezine geldik. Şimdiden kokular gelmeye başladı benim burnuma. Bu arada önden koşa koşa gidenler.
Şey diyeceğim, bu benim hareketim.
Bu aralar onu çok yapıyorsun Tuana.
Bunun patentini aldım arkadaşlar.
<laughs> Aynen. Aynen. Evet, arabada uyuyan bir Eflin bırakıyorum buraya. <laughs> Arabada Eflin mışır mışır uyudu. Bu arada mışıl mışıl <laughs> ne diyelim?
Mışır mışır.
E mışıl mışıl denmiyor mu kızım? Beni de şaşırdı.
Ha ben mışır mışır dedim.
Mışıl mışıl. <laughs> Mışıl mışıl uyudu.
Ben de anneme diyorum anne mışır mışır.
Mışıl mışıl uyudu. <laughs> Haydi.
Çakma mı?
Mum yaptım. Mum var aldım.
Evet arkadaşlar, burada mis gibi kokular var bu arada. Kokular eşliğinde gezmeye devam ediyoruz.
Yapalım.
Eflin nereye gidiyoruz? Bir şeyler yemeye. <laughs> Vallahi önden gittiler.
Burger.
Sen bakalım kilo alacak mısın Eflin, merak ediyorum.
Şu an kilo mu almak yoksa zayıflamak mı?
Babanla ablan uçtular bile. Tabii kilo alma için yemek yiyeceksiniz. Kilo almak tabii ki de, karıştırma. Kilo almak için yarışıyorsunuz şu anda, haberin olsun. Babam vallahi oturmuş bile oraya. Hemen kurulmuş köşeye. Ne yiyeceğini seçiyor bence. Sen seçtin mi ne yiyeceğini? Seçmedin. Hadi bakalım.
İşte klasiği yerim ben.
Bakalım neler yiyeceksiniz. Hayatım, en çok kiloyu nereden alırsın diye düşünüyorsun?
Hı?
Buralarda düşünüyor musun?
Vallahi burada yemeyi düşünüyorum şimdi.
Düşünüyor musun?
Evet.
Ciddi misin?
Tavuk dünyası var ya.
Tavuk dünyası mı yiyeceksin? Menü yiyeceksin. Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
Tuana sen ne yiyeceksin?
Hayır. Ben bir bakacağım.
Eflin sen? Sen Burger King'den yana mı kullanacaksın menünü?
Burger King'den e, şey bir tane ne klasik menü var o.
Menü alacaksın. Tamam. O zaman hadi gel herkesinkisine bakalım, alalım. Ve kilo yarışınız başlasın o zaman. Baban suları, baba, baban suları bile ne yapmış baksana, stoklamış.
Sen de mi K F C yiyeceksin Eflin?
Görüyor musun?
Eflin?
Suyunu unutma. Hadi bakalım.
Tövbe tövbe.
Arkadaşlar Tuana K F C yiyecek sanırım. K F C sırasına geçti bile. O şimdi nasıl kilo alırımın derdinde. <laughs> Eflin Burger King istedi. Mehmet amcanız tavuk dünyası.
Arkadaşlar bakın burada da Resim Festivali var.
Herkes başka menü istiyor şu anda. Evet. Evet arkadaşlar, Eflin şunu seçti.
elli altı. Anne ben sence şu ekstrem kutu mu yoksa tavuk burger kutu mu?
Ekstrem kutum tavuk burger. Büyük olandan mı istiyorsun?
Aynen.
Hay maşallah.
Kilo alması lazım.
<laughs> Kilo alması lazım arkadaşlar.
Bir de ben diyete giriyordum ya.
Arkadaşlar diyet öncesi en çok kilo alan kazanır da ekstrem kutuyu istedi şurada. Ekstrem kutu.
Şeyler.
Vallahi hadi bakalım.
Ketçap ve mayonez veriyorum.
Haydi bakalım Eflin, ekstrem kutu istedi, haberin olsun. Bakalım sen ne alacaksın? Sen de iki hamburger yiyeceksin zaten.
Evet.
Kova patates istersin, Allah bilir.
Arkadaşlar bu arada size size bir hilemi söyleyeceğim.
Onlar bak hala. Söyle bakalım. Söyle, hemen söyle.
Ben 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 babamınkinden birkaç ısırık alacağım.
Sesli konuş. Duymuyoruz. <laughs> Tamam hadi bakalım. Sen birkaç ısırık al Tuana Hanım. Bilmiyorum artık ne yapacak.
Kendi.
Ben vermem.
<laughs>
Tuana'cığım al.
Yemeğimden vermem.
Beş
Verme bakalım. Sıra sende. Senin menüye gidiyoruz şimdi.
Eflin her zaman şu ikili tavuk menüden mi olsun?
Evet.
Ha?
Her zamanki menüden mi anneciğim?
Tamam. İki ta, ikili tavuk menü olabilir mi?
İkili tavuk.
Hanımefendi.
İkili tavuk menü Tuana. Eflin'in haberin olsun.
İkili mi?
İkili. Bilmiyorum artık ne kadar kilo alacak.
Geç.
Bence ben size bir sır vereyim mi?
Ver.
Tartılmadan önce bol bol su içmeniz lazım Eflin, haberin olsun. <laughs>
Arkadaşlar bir kere bir şey diyeceğim.
De.
Biliyorsunuz ki ben kilo almak için toprak bile yerim.
De. Tabii tabii. <laughs> Yalnız bir şey söyleyeyim mi? Ben bu videoyu çekerken arkadaşlar ben aç kalıyorum bu arada. Habire onları çekeceğim derken kendim menü alamıyorum.
Yalnız bir dakika sana bir şey diyeyim mi? Orası daha, orası daha mantıklı. Orada kocaman böyle sandviçli tavuklu şey kırk lira.
Hı hı.
İki tane var.
Öyle mi?
Tabii orası daha mantıklıydı.
Bilmiyorum artık. Eflin tutturdu bundan yiyeceğim diye. Ketçap mayonezlerinizi almayı unutmayın, olur mu? Tuana sen bol bol al. Kaloriyi bol bol almış olursun. <laughs> Haydi bakalım, herkesin menüsü devam ki.
Yani Lavinia evde böyledir.
<laughs> İddialı mıyız? Kız iddialı mısın?
İddialıyım.
Kaç kilo alacaksın? İki kilo alır mısın?
Arkadaşlar ben geçen de daha e, yemek yemeden önce yirmi sekiz kiloydum.
Yeme.
Yemek yedim.
<laughs> Bir mi?
otuz, otuz bir kilo oldum.
<laughs> Tuana kaç kilo alacaksın?
Bu yüzden ben en az üç kilo alacağım.
Üç kilo. Tuana üç kilo diyor Eflin sen.
dört kilo.
doksan sekiz.
Tuana gidiyor bu arada arkadaşlar.
doksan sekiz dedi gitti çocuk ya.
<laughs> Wow, menün hazır Tuana.
Çok açım.
Arkadaşlar Tuana'nın menüsü hazır.
Arkadaşlar bu salata coleslaw.
Ben daha çok tavuk gelecek diye düşünmüştüm açıkçası.
Yani tavuğum var.
Var mı?
Altında.
Tamam. Biz Tuana ile gidelim. Siz gelirsiniz değil mi?
Tamam. Tamam. Menümüzü alıp gelelim.
Tamam Eflin.
Sen o ara bakarsın biz ne yiyeceğiz.
Tamam. Ketçap mayonezini almayı unutma tatlım. Hadi bakalım. Aşkım bu arada kızlar üçer kilo hedefleri var senin.
Oo benim beş.
<laughs> Ne? Beş mi? İyi misin hayatım?
Tabii ya.
Kilolar bize.
Hadi bakalım.
Hadi yürü artık sen.
Tuana babanın beş kilo hedefi varmış, haberin olsun.
Ya öf, atıyor ya arkadaşlar.
beş kilo hedefim var dedi.
beş kilo kim alabilir Allah'ın rızası?
Öyle dedi ya, beş kilo hedefim var dedi.
Ben iki kilo alırım ama.
Bilmiyorum artık orasını ama beş kilo alırım dedi.
Bu arada ben ne bir şey değil.
Gel.
Ben iki günde iki günde bir kilo falan almıştım var.
Bence fazladan ketçap mayonez istesen olurdu.
Vermez, vermiyorlar.
Verirler, söyleseydin verirlerdi. Rica etseydin.
Neyse hadi nereye gidiyoruz?
Oraya, tavuk dünyasına.
Ama bizi alırlar mı?
Ha?
Bizi böyle alırlar mı?
Anneciğim nereye oturalım? Bence şurası daha rahat değil mi? Buraya oturalım. Burası daha rahat. <laughs> Tuana dişleri mi? Bak peçeteyi sarıp unutma, çantana koy. Arkadaşlar bu arada Eflin de menüsünü almış. Tuana'nın menüsü hazır. Vallahi herkesin menüsü hazır. Oo, benim iştahım kabardı ya.
Bu arada bir şey değil mi? Diş telim şu an aşırı kötü gözüküyor. Neden biliyor musun?
İştahım kabardı. Neden?
Şeftali yemiştim ya diş telimi.
Ay Tuana. Evet Eflin de geliyor bu arada. Eflin aslında gerçekten ablanın menüsünden alsan daha iyi olurmuş.
Eflin ketçap aldın mı?
Baksana ablanın ablanın menüsü çok dolu anneciğim.
Ve arasında çok bir fiyat farkı yok.
Baksana şuna.
on lira falan var.
Aynen. Hayır mesela kırk liralık menüyü de alsa yine öyle. Değil mi?
Hayır ben
Ama bu salata tatlı annem.
E öyle tatlı lezzetler yap. Eflin, <laughs> hevese geldiğin hiç belli olmuyor Eflin. Bu mide doyacak mı bununla Eflin?
doyacak doyacak.
Hı, doyacak mı? Hadi bakalım.
Hazır mısınız? Isırayım mı?
Hazırız.
Baba kocaman tavuğum var.
Oo.
Aşkım Tuana'nın menüsü dolu dolu ya.
Güzel miymiş?
Çok güzel.
Vallahi çok güzelmiş menüsü,
Hazır mısınız? İlk ısırımı
Var mı?
haberin olsun.
alıyorum.
Evet.
Bu arada arkadaşlar geçen de babam da bundan yedi. Çok sevmişti.
Annem babam
Aynen.
Hangisi?
gerçekten tavuk.
Sırf tavuk. Aynen. Kuzum.
Baba.
Güzel.
Bir tane ablanın tavuğundan alalım mı sana?
Alalım.
Aynen. Ablası bir tane tavuğundan ver.
Ya ama bak vallahi ben böyle
Bir tanecik yarışma ama küçücük ver ya.
Abi ya. Evet o kadar yeter.
Evet. Ah kıyamaz, kıyamaz.
ben de bir ısırık senin hamburgerinden alacağım.
Hamburgerinden alma artık çocuğun, yazık ya.
İyi patatesinden alayım.
Tamam patatesimden.
Patatesin senin de çok zaten, kerata çocuk.
Bak.
Sevmedin mi?
Acı mı?
Acı.
Hmm, bu hot olan, sıcak olan
Acı mı? Menünü.
Seçtim.
Ne yiyeceksin?
Şefin
tavası.
Çok yaşa.
Çok yaşa iyi yaşa.
Hep beraber.
Şefin, şefin tavası.
Bakar mısın?
Tamam. Arkadaşlar Mehmet amcanız şefin tavasını yiyecek. Valla ben benim Tuana'nın yanında kullanacağım.
Merhaba.
Doydun mu Eflin?
İlk defa.
Yapma gözünü seveyim.
Evet.
Daha bir buçuk menün
Ama
İlk defa duydum.
duruyor. <laughs> Eflin kaybedeceksin gibi görünüyor yarışı.
e,
Bak haberin olsun.
Baran bu yarışmayı açık.
anne Damla'yı dönüşte
<laughs>
Baran bu yarışmayı sen kazanacak gibi duruyor.
bırakabilir miyiz?
Bırakırız dönüşte.
Damla ama dönüşte seni bırakırmışız yani gezmemiz bitince seni bırakırız dükkana.
Aşkım kim kazanacak yarışı?
Sen kazanacak gibi duruyor.
Ben mi? <laughs> Benim menümde K F C bugün.
Tamam mı?
Aşkım ben K F C'ye bayıldım bugün.
E ne yapıyorsun? Ne zaman geliyorsun?
<laughs> Eflin senin o zaman hamburgerini koyalım bence. Yanımıza alalım, acıktığında yersin. Çünkü sen az sonra kesin acıkırsın.
Ne? Aa, efendim Bahar teyzem?
Valla Mehmet amcanızın iştahı kabardı.
İyiyim, sağ olun.
<laughs> Belli.
Siz nasılsınız?
Ay, aşkım bunu koyalım mı?
Tamam, hoşça kalın, iyi günler.
Ben yerim.
Tamam sen ye. Sen kazanacaksın bu yarışmayı belli.
Ya.
Aleykümselam.
Ya Eflin baban yiyor.
Selamı var size.
Baban yiyor Eflin. Hamburger gitti.
Ne?
Tuana baban ekstra yiyor, haberin olsun.
Evini yemedi mi?
Eflin bitiremedi, bir tanesini koyduk çantaya.
Yok artık.
Eflin vallahi bilmiyorum, eve gidinceye kadar yerse kaloriye devam edecek.
Hayır, bir de bir şey diyeceğim. Yemek yemek dedi.
<laughs> Kuzum benim. Neyse. Arkadaşlar neyse.
Allah'tan kola içiyorum.
Daha yarışma bitmedi.
Kola da kilo aldırıyor.
Sonuçta evde tartılacağız. Evde de yiyebilir. Ay ben de yemeğimi yiyeceğim artık. Arkadaşlar sonra çekelim.
Arkadaşlar.
Mehmet amcanızın menüsü geldi. Şefin tavası.
Arkadaşlar bu menüde bir de ekmeğe bakın.
Tuana ne durumda menü? Doyuracak seni değil mi?
Güzel. Aynen.
Hadi bakalım. Herkese afiyet olsun arkadaşlar.
O zaman.
Tuana tamamen bitirdi menüsünü.
Bu arada anne senin menünü bir göster. Annemden de bir tane tavuk aldım.
Benim menümden de evet tavuk aldı, patates aldı. Mehmet amcanız da yine tavuk aldı.
Aa, gösterdin mi anne?
Eflin'in yarım hamburgerini yedi. Hı?
Babamınkinin full haline.
Ay telefon çalıyor bu arada.
Ve arkadaşlar şimdi gezmeye geldik.
Hı.
Burası böyle havadar bir alan. Birazdan size manzarayı gösteririz. Yani Mükko. Birazcık burada kafa dinleyeceğiz. Daha sonra babam bizi kocaman bir parka götürecek.
Arkadaşlar yemekler sonuna kadar yendi. Göbekler.
Göbeğimi bir göster.
<laughs> Eflin, <laughs> oh, Tuana'nın göbeğe bak. Harbi şişmiş. Eflin senin göbek.
<laughs> Anne Damla şöyle yaptı. Yuh.
<laughs> Mehmet amcanızın göbeği de burada.
Damla üşümeyecek mi?
Akşama bakalım belli olacak arkadaşlar. Kimlerin göbeği gerçekten şişmiş. Hadi devam ki.
Arkadaşlar şimdi Damla üşüyecek.
Üşümez, hava çok güzel ama yine ceket alın yanınıza istiyorsunuz. Hadi, hadi inelim bakalım arkadaşlar.
Bence kit almayın.
Güzel bir yere geldik.
Çünkü benim altımda.
Şöyle gezelim, siz de gezdirelim.
Biraz istiyor mu?
Yok.
Kızlar el ele mi tutuştunuz? El ele mi geziyorsunuz?
Anne baksana.
Ne oldu?
Bence su çekilecekse çekilsin.
Ne oldu teyzeciğim?
Çünkü böyle estiydi.
Of.
Şişik daha çok şey yapar. Bu rahatsız eder görüntüsü falan.
Evet.
Ama acıyacak.
Kilo almak için, kilo almak için çiğdem alıyoruz.
Kabak kaç para?
Baban kilo almak için çiğdem alıyor. Tuana haberin olsun.
Kabak da on liraymış. Kabak mı alalım, çiğdem mi alalım?
Çiğdem sanki hayatım. Çiğdem sanki. Herkes çiğdem yer. Kızlar çiğdem yersiniz değil mi? Çekirdek.
Fark etmez, kabak da yer.
Bak köpek bizim okula gelmiş yatıyor. Şöyle yapıyor bak.
Bu arada yağmurun sesi gelmeye başladı.
Bak bir göbeğime.
<laughs> Yağmurun sesi geliyor.
Göbek. Oo göbek göbek.
Arkadaşlar burada Instagram'a post paylaşacağım.
Hayır benim bebeğim.
Takipte kalın.
Yok. Var yok.
TikTok, Instagram, Kawaii.
Kabul et.
Hepsini arkadaşlar. <laughs> Tüm hesaplarda takipte kalın.
Damla aslında yok.
Lavinia bile bir kilo değil.
Damla aslında eksi bir kilo.
Lavinia bile bir kilo değil.
Evet arkadaşlar, dikkatimizi, daha doğrusu Mehmet amcanızın dikkatini çekti. Bakın bu kadar yeşilliğin arasında sadece bir tane ağaç böyle olmuş. Valla şimşek çarpmış dedi baban ama
Ölmüş ama ağaç. Öyle dedi abi. Aynen.
öyle mi? Ölmüş mü? Yani şimşek mi çarpmış bilmiyoruz. Gördünüz mü? Bak bir tek o kuru. O kurumuş.
Bakalım. Bakalım.
Hayır, ben yanına gitmem.
<laughs> Merak ediyorlar, koş.
Anne ben gitmeyeceğim ya.
<laughs> Kızlar o kurumuş. O ağaç kurumuş belli.
Canlı değil artık.
Arkadaşlar kilocular hemen <laughs> başladı. Vallahi Mehmet amcanız çok azimli.
Vallahi of, çok tokum ya.
Vallahi tokmok baban yiyecek haberin olsun Tuana.
Ne dedin anne?
Çay söyledi. Bilmiyorum içine beş altı şeker mi atacak, ne yapacak yine baban.
On şeker at baba.
Ay bak koydu yine önüne, görüyor musun? Sular devam.
Evet.
Vallahi arkadaşlar gördüğünüz üzere hemen başladılar.
Ben buna bayıldım mı? Bilmiyorum.
Tuana ile Mehmet amca. <laughs> Tuana bitmiş durumda. İptale geçmiş.
Yorulmadıysan gidelim.
Tuana çayı alabilirsin anneciğim.
Şunu yiyelim gidelim.
Oo.
Aa bak el buldum, elimi de çek.
Çay sanırım ben şeker sıçacağım.
Şekeri doldurursun artık içine.
Şeker koymadı onu.
Eflin sen de ye çekirdek. Kaybedeceksin herhalde sen bu yarışı bu gidişle.
Hayır ben gideceğim.
Hadi Eflin. Eflin bu arada kucağımda. Alanı şöyle size göstereyim. O kadar güzel ki.
Arkadaşlar ben o zaman arkadaşlar bir bakın.
Baktık.
Maalesef geçen de yedi şekerle içmiştim. Şimdi sadece bir şeker.
Bir şeker. Allah Allah. Pes mi ediyor aşkım bunlar?
Anne ben koca bir ekstrem kutu yedim biliyorsun değil mi?
Gerçi daha gecenin bitmesi de çok var. Aynen, daha da devam eder. Gece bitmedi.
Normal bir çocuğun yemesinden fazla.
Arkadaşlar sonuna kadar takipte kalın. Bu yemeler bitmedi daha.
Sonuna kadar.
Damla <laughs> devam ediyor. Bu yemeler bitmez.
Damla da gömüyor.
Şöyle biraz alanı göstereyim size.
Arkadaşlar Damla elli altı kiloymuş.
Öyle bir şey yok.
Alanı göstereyim size.
elli dedim ben.
Sen kaç kilosun?
Ya elli değilsin.
elli bir mi?
Ben elli birim. Bırak ya.
Aranız açık mı o yüzden?
Evet açık. Evet.
Ne anlamadım.
Damla ile o yüzden konuşmuyoruz.
Gerginlik var, gerginlik, gerginlik. Müge Anlı'ya çıkalım.
Ha.
Bu işi Esra Erol çözer.
Baba. Ya bence küs artık onlar. Neden küsmüyor ki?
Çiğdem'i bir gösterelim. Çiğdem.
Bir şey diyeceğim bu arada. Sen bana yazmışsın ya arkadaşlarım mezun oldu diye.
Çaylar bitti. Mehmet amcanın <laughs> göbeği şişti.
Su bitti.
Ben annem diyorum ki, anneme diyorum ki annem yanlış yazmıştır herhalde Damla diyorum.
Tuana su bitti. Tuana'nın göbeği vallahi dışına sarktı dışına.
Ne alaka diyorum.
Eflin hala duruyor burada Eflin.
Ondan sonra aklıma geldi benim hakkımda bu konuyla dalga geç diye.
Kucağımda. Bu arada yağmur yağıyor. Gördüğünüz gibi biz yağmurda oturuyoruz yine.
Hayır dalga geçmedim. Git pislik.
Islanıyoruz şu anda. Bunlar da bak.
Lidya vardı ya, Lidya Otel.
Bunlar da ne yapıyorlar?
Orada işte.
<laughs> Konuşuyorlar. Eflin bu ne hal? <laughs> Eflin bu ne hal? Eflin.
Damla sana şu an şok oldum. Ne fotoğraf çekeceğim?
Arkadaşlar kızlar birazcık eğleniyorlar. Ben de onların yanına gitmek istedim. Sıkıldım oturmaktan. Bu arada böyle hafif yağmur çiseliyor aslında. Kızlar ne yapıyorsunuz?
Anne.
Efendim? Coşuyorsunuz mu? <laughs>
Şarkı söyle yaptık da bir tane.
Öyle mi?
Elmalık baharat.
<laughs> Neyse sansürlü sansürlü susturduk Eflin'i.
Aynen.
Sansürlüyoruz arkadaşlar.
Sansürlü bir şekilde.
<laughs> Sansürledik. <laughs> Neyse iyi eğlenceler size bakalım. Bu arada Mehmet amcanız vallahi hala Çiğdem'e devam ediyor.
Anne ben koridora çıkayım mı?
Bu yok. Kilo kilo işini kazanacak bak ben size söyleyeyim.
Parka gidelim ya. Yo ben kazanacağım. Ben ekstrem kutu yedim o sadece öyle.
Kazanacak. Ama sen daha dondurmalar var, tatlılar var.
Alayım.
Akşama kadar sen daha neler yersin kim bilir.
Tabii canım.
Hadi bakalım. Sonunda kalktık bu arada. Baban sanırım bir de soda içti Tuana.
Aynen.
Vallahi bu yarışmayı bilmiyorum babam mı kazanacak.
Ben de içtim ki sodanı.
Sen de mi içtin? Arkadaşlar Eflin, tahminim Eflin kazanamayacak gibi görünüyor şu anda ama Tuana ile Mehmet amcanız kapışacak. Çünkü Tuana akşama doğru açılıyor.
Hayır hayır
Aynen.
Yeme içme konusunda daha da açılıyor.
hayır hayır.
Babam para saymakla meşgul.
Arkadaşlar bir de bakın boşuna zaman harcıyor şu an babam. Neden biliyor musun?
Neden?
Ne kadar geç yersen o kadar çok. Bak şöyle gel.
Aynen öyle de bir şey var. Sindirmeyecek yani durum, değil mi? Hadi bakalım gidelim, devam edelim. Arkadaşlar şu an yağmur yağıyor ve gökkuşağı gördüğünüz gibi.
Fotoğrafçı Damlacığım.
Evet.
Ben çekiyor.
İkiniz çekilsenize, bak selfie yapın. Eflin ortada durma annem, kenara geç.
Hadi.
Hadi selfie yapın, ben de sizi böyle videoya çekeyim. Selfie yapın siz ikiniz birbirinizi.
Hadi. Aa, tamam.
Evet. Arkadaşlar arkada gökkuşağı. Evet ben de sizi çekeyim kızlar.
Damla düzgün tut şu suları sen.
<laughs> Yağmur epey bir bastırdı. Gördüğünüz gibi yerler bu şekilde şu anda. Selfieci kızlar. Evet tam biz kalktık. Yağmur şu anda. Wow, görüyor musunuz kızlar? Ben de yağmurda gezmeyi seviyorum. Yalnız epey bir yağıyor aslında. Yani baya baya yağıyor.
E biz nereye gideceğiz?
Ha, ben de diyorum hani cam açık kalmış.
Evet aslında hava açık ama ya yağmur bulut geçkini bu.
Bak burası daha iyi.
Değil mi hayatım?
Anne kilo verme videosu.
Olabilir.
<laughs> Kilo verme videosu diyor, kilo alma.
Alma.
Anneciğim Eflin'in evet yeme ya. O çünkü o çocuk çünkü yemedi birini biliyorsun, onun içinde.
Ya burası nasıl?
Evet Eflin arkadaşlar bu arada Eflin kalan hamburgerini yemekle meşgul. Eğer yakalamasaydı Tuana yiyordu. Tuana bir, bir hamburger bitirdi, Eflin'inkine şimdi yamuldu.
Bir kere ısırdım ya.
Olsun, ısırma yazık ya. Aynen. Arkadaşlar kilo alımına devam. Nereye geldik? Tabii ki olmazsa olmaz dondurma.
Çok ben artık göbeğim.
<laughs> Dondurma yiyeceğiz şimdi. Haydi iniyoruz bakalım. Yağmur çamur dinlemiyoruz. Ve dondurma yemeye. Kızlar.
Şey mi?
Ben bakmak istiyorum.
Bahar mı geliyor?
Kaloriye devam. Kaloriye devam.
Bahar mı geliyor?
Anneciğim. Hangisinden alacaksın?
Ee, Antep'te.
Kakao. Bal badem istemedin mi?
Ee, bir de
Bal badem. <laughs> Ablacığım.
tamam.
Teşekkür ederiz.
Teşekkürler.
Çikolatanız yok değil mi? Tamam. Yine aldı bile dondurmasını.
Ben ben bal badem var.
Afiyet olsun anneciğim. Sen hamburgerini yedin mi arabada?
Yedim.
Ben sen benim direkt arkamda olduğun için çekemedim. Eve gidince kimin kilosu fazla çıkacak ben gerçekten çok merak ediyorum.
Sen burada yaşıyorsun Damla.
Hayatım afiyet olsun. Afiyet olsun.
Havayı görmüyor.
Teşekkür ederiz.
Tuanacığım afiyet olsun.
Anne ben Teşekkür ederim.
Damlacığım afiyet olsun.
Thank you.
Hadi bakalım herkese afiyet olsun. Bol kaloriler. Tartıya çıkınca kimde fazla çıkacak bakalım dondurmalar. Arkadaşlar eve geldik.
Hadi bakalım ne olacak?
<laughs> Saat şu anda on buçuk on bir gibi oldu. Bu saatten sonra herhalde en fazla su içerler artık diye düşünüyorum.
Ben hiçbir şey
Eflin çık bakalım. Kaç?
Evrim maşallah.
Eflin baba aşkım sen basıyorsun.
He, unutmuşum.
Çek aşkım. otuz bir nokta
Aa, yedi.
Altı.
yedi. otuz bir nokta yedi arkadaşlar Eflin yedi yüz gram almış.
yedi yüz gram.
Tuana hazır mısın anneciğim?
Ay, göbeğim çok şişti.
Haydi bakalım. Arkadaşlar Tuana çıktı.
Bende de hep böyle
Güzel çıkacak.
Evet.
oluyor.
Çık bakalım. Evet.
elli iki nokta
elli iki nokta beş. elli iki nokta beş.
Bir kilo almış.
bir nokta üç almış. bir nokta üç kilo.
bir kilo üç yüz gram ha.
Evet.
bir kilo iki yüz
Oha.
<laughs> Aşkım şimdi sen de bir nokta üç.
gram. bir kilo iki yüz gram.
elli bir buçuk çünkü. Aşkım sen de yüz on yedi nokta beş altı yazın bakalım.
beş.
Kim kazandı?
yüz
yüz on yedi nokta beş.
Sanırım ben.
Kim en çok almış hesaplayın hemen.
on yedi.
Nokta beş.
Ben iki kiloya yakın almışım.
Vallahi ben kazanmışım.
Ben, ben kazandım.
Arkadaşlar Mehmet
Hayır ben.
Ben kazandım.
amcanız iki kilo, Tuana bir küsur.
Hayır. Anne hayır.
Annem nasıl hayır ya?
Babam sekizmiş.
Tamam.
iki yüz gram. yedi yüz gram aynen.
bir nokta dokuz. Kim kazandı? Eflin buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Çok ara, çok az bir farkla babam arkadaşlar.
Herkes babanı tebrik ediyor. Kızlar babanızı tebrik ediyorsunuz. Buraya gelin. Çabuk çabuk. Tuana gel gel.
Gel gel.
Gördüğünüz üzere Mehmet amcanızı tebrik ediyorum aşkım. Tebrik ediyorum seni. Yine sen kazandın. Süpersin.
Patiliyoruz babamı.
Tebrik edin. Patileyin. <laughs> Lavinia'yla. Lavinia da öpecek gibi böyle yapıyor. <laughs> Bak ne yapıyor?
O da özlemiş bunu.
Aynen o da özlemiş. Eflin sen de tebrik ettin mi babanı?
üç kiloyum.
Aşkım sana yine ödüllerin toplamını vereceğiz artık.
Anne üç kiloyum.
Aynen aşkım. Arkadaşlar sizleri çok seviyoruz. Kanalımıza <laughs> Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.
Hoşçakalın.
İyi geceler. Bay bay.
Bay bay.